Başladım.
Değerli arkadaşlar, on dört Nisan iki bin yirmi üç. Gel gel. Allah razı olsun Muhammed Asubay, sevgili Muhammed Kocatürk, Muhammed Kocatürk, Nebi Kocatürk, sevgili Cenk Can, Hasan Çetinkaya. Allah razı olsun hepinizden değerli arkadaşlar. Keleş Züccaciye değerli kardeşim Muhammed ve Fatih Keleş, Ünüvar Eczanesi, Ünüvar Eczanesi değerli abim Zekeriya Ünüvar, Zekeriya Ünüvar. Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Değerli abim Zekeriya Ünüvar. Oto Babacan, Beytullah Özden, Akasya Kebap, Akasya Kebap, Ahmet Bolvar, Akasya Kebap, Ahmet Bolvar, teşekkürler ediyoruz. Değerli kardeşlerim, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Oto Babacan, Oto Babacan, geçmiş olsun Oto Babacan, Mehmet abi, Allah razı olsun. Değerli kardeşim Oto Babacan. Beytullah Özden, sevgili Özay Mayda, Özay Mayda, Cenk Can, Özay Mayda, Cenk Can. Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Değerli abilerim. Ha! Ne oluyor? Ne oluyor? Bak. Çek, çek oğlum, çek. Bırak, bırak. Bırak.